Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar. İnşallah feyz ve bereketi çok çok yüksek, çok güzel bir gün olur tüm canlar için. Bugün inşallah hep birlikte Hac suresi altmış ikinci ayet-i kerimeyi okumaya gayret edelim istiyorum. Allah en iyisini bilir diyerek inşallah. Ayet-i kerimede Allahü Teala şöyle buyuruyor. İşte böyledir. Allah hakkın ta kendisidir. Ondan başka yöneldikleriniz ise batıldır. Allah çok yücedir, çok büyüktür. Evet canlar, hiç şüphesiz ya da işte böyledir şeklinde başlayan ayet Allah hakkın ta kendisidir ifadesiyle devam ediyor. Hak mutlak gerçek olarak tanımlanabilir. Ve daha çok meallerde de bu şekilde alınıyor. Evet, Allah mutlak gerçektir. Ve tüm dinlerdeki ortak kelime, ki ayrı ayrı dinler yoktur, hepsi İslam'dır. O kelime de La ilahe illa Allah'tır. Afak ya da enfüs, gayb ya da zahir, algılanan ya da algılanamayan ne varsa arşın altında illa Allah'tır. Yani ilaheler yoktur. Ayrılık yoktur. Sadece ve ancak Allah. Evet canlar, sadece ve ancak Allah. Peki ayet-i kerimede diyor ki Allah hakkın ta kendisidir. Evet, Allah bizim algılarımıza göre görünen ya da görünmeyen ne varsa hepsini kuşatır. Ama ayet Allah hakkın ta kendisidir diyor. Hakkın ta kendisi. Hak olan arşın altında, yani dualite alanında, ikilik alanında halk olarak, yani kesret olarak, yani çokluk olarak yansıyor. Ya da bir başka söylemle birçok videomuzda ifade ettiğimiz üzere asli hakikatimiz, öz Rabbi boyutumuz açısından değerlendirdiğimizde tek tümel ruh olan o ruhu azam hakikati ve tek tümel bilinç olduğu halde hakikatinde, yani ruh ve bilinç içinde bölünme mümkün olmadığı halde arşın altında form düzeyinde sonlu sınırlı şeyler ve birimler olarak algılanır oluyor. Yani hak arşın altındaki dualite alanında, yani algıladığımız bu alemlerde halk olarak, çokluk olarak görünüyor.
Yani hak, halk, halk, hak. Ya da sürekli kullanılan o tabirle anlatmak istersek eğer, hak halka ayna, halk da hakka ayna. Peki canlar, biz yedi deryayı aşmaya çalışıyoruz. Hacca gidiyoruz, zahiren yedi şaft yapıp bütün elbiselerimizi soyunuyoruz. Emmare, levvame, mülhime, mutmainne, raziye, marziye, safiye o saf nefs boyutuna inşallah ulaşmaya gayret ediyoruz. Hatta onun da ötesinde benliksiz bir biliş olan öz Rabbi boyutumuza temas etmeye çalışıyoruz. Yani biz aslında neyi arıyoruz? Biz hakkı, gerçeği arıyoruz. Peki biz bir gerçekliğin içinde değil miyiz? Hani biz bir an için bile olsa o anın, yani o vaktin an olduğu o gerçekliğin dışına çıkmadık. Yani aslında biz burnumuzun ucundakini arıyoruz diyoruz ya. Peki o zaman nasıl anlamlandıracağız bu durumu? Eğer içindeysek biz hakikatin içindeyiz. Peki biz neyi arıyoruz o zaman? Zaten içindeyiz ya. Aradığımız şey şu. Biz kat kat karanlıklar içinde, kat kat elbiseler içinde kendi zanlarımızla aslında içinde olduğumuz hakikati örtmüşüz. Yani öz hakikatimize, öz Rabbi boyutumuza biz kafir durumdayız şu an. Ve biz zanlarımıza tabi olduğumuzdan ve aslında seyir muradı gereği bize verilen arayüzle, yani aslında beynimiz aracılığıyla o sınırlı algılarla sınırlı bir görüntü algılıyoruz ve o simülasyonu gerçek zannediyoruz. Yani halk olan o kesret boyutu bizi yanıltıyor ve biz ardındaki hakkı müşahede edemiyoruz. Şimdi ayetteki söylemi açmaya çalışacağız hep beraber. Allah hakkın ta kendisidir buyuruyor ayette Allah-u Teala. Hak olan halk olarak görünüyorsa ve Allah-u Teala ayeti kerimede yaşadığımız bu dualite alanı için doğu da batı da Allah'ındır. Yüzünü nereye dönersen dön Allah'ın veçi oradadır diyorsa, yani görünen her birim, her şey, her suret, her ne varsa hepsi Allah'ın veçi. Hüküm belli, la ilahe illallah. Bu durumda arşın altındaki bu alanda görünen tüm yüzlerin ardındaki mutlak gerçektir hak. Yani Allah hakkın ta kendisi. Hallacı Mansur, Mansur olmadığını, Enel hak söylemiyle dillendirdi. Ben hakkım dedi. Evet, ben hakkım dedi. Bunu fark etti. Yani görünen, algılanan bir birimdi kendisi de. Onun veçiydi, yani Allah'ın veçiydi o da. Ama neyi fark etti? Hak olanın halk olarak göründüğünü ve o görünenlerin de Allah'ın veçleri yani yüzleri olduğunu fark etti. Her veç Allah'ın veçi. Allah görünür mü? Evet, Allah görünür. Arşın altındaki alemlerde Allah görünür çünkü her yüz benim diyor zaten. Ve bizden istenen ne? İslam'ın şartı olarak şehadet. Müşahede, şehadet. Hazreti Ali Efendimiz ne diyor? Ben hiçbir şey görmüş olmayayım ki önünde ya da ardında Allah'ı görmüş olmayayım. Ya da perdem açılsa zerre kadar yakinimde bir farklılık olmaz. Yani düşünün artık müşahedesi ne noktada? Ve ayet-i kerime ne diyor devamında? Ondan başka yöneldikleriniz ise batıldır. Evet, zanlarımız, bu sınırlı algıyla, ikilik gözüyle aleme bakışımız neyi oluşturuyor bizde? Zan olan bir simülasyon oluşturuyor. Zan olan bir rüyayı oluşturuyor. Biz dışımızda ayrı ayrı birimler, şeyler algılıyoruz. Zamanı algılıyoruz, ileriye doğru akan, mekanları algılıyoruz. Ve bu algının içinde sıkışıyoruz ve hakikati göremiyoruz. Aslı dalga gözlemcinin varlığıyla parça olarak algılanıyor. Yani kesret algısı oluşuyor. Ve batıl olan aslında tam da içinde olduğumuz hakikatteki zanlarımızla oluşan kısım. Onun ardındaki hakkı müşahede ettiğinizde, yani gerçekliğinize uyandığınızda, yani hakkı fark ettiğinizde, işte o zaman Allah'ın veli ismine mazhar olmuş okullar gibi kimi zaman çıkarsınız gökyüzüne seyredersiniz alemi, kimi zaman da yeryüzüne inersiniz seyreder alem sizi. Ama buna uyanmış olmak gerekiyor. Zaten ayetin devamında ne buyuruyor Allah-u Teala? Allah çok yücedir, âlidir ve çok büyüktür. Evet, son derece açık, son derece manidar ve güzel bir ayet-i kerime. Yine Enbiya suresi on sekizinci ayet-i kerime de bu ayeti doğrular nitelikte bir ayet-i kerime ve gerçekten tamamen puzzle'ın oturmasına vesile oluyor. Ayet-i kerime mealen şöyle. Hayır, biz hakkı batılın başına çarparız da onun beynini parçalar. Bir de bakarsın batıl olan o anda yok olup gitmiştir. Allah'a yakıştırdığınız vasıflardan ötürü size yazıklar olsun.
Evet canlar, ayetin sonunda diyor ki Allah'a yakıştırdığınız vasıflardan ötürü size yazıklar olsun. Allah bir diyoruz bak. Allah bir ve bizler birin içinde birleriz. Nasıl incir bir ve içinde binlerce çekirdek var, birin içinde birler. Ama incir kapalıyken bir. Birin içinde birler olarak bu alemde görünüyorsun ve görünen her yüz sadece Allah. Her veç Allah. Ama biz ne yapıyoruz? Batıl olana uyduğumuzda, yani ikilik aleme baktığımızda ayrı ayrı kişiler, ayrı ayrı birimler, tartışacağımız vehmi benlikler en başta da kendimiz olmak üzere. Kısacası ikilik içinde etki tepki yasasına bağlı olarak karmaşa kaos içinde, cehennem içinde kalıyoruz. Evet, batıl olan bu. Ardındaki hakkı müşahede ettiğiniz zaman Allah hakkın ta kendisi oluyor. Zaten çok açık bir şekilde o boyut için, yani bizim öz Rabbi boyutumuz için ne buyuruyordu ayet-i kerimede? Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik buyuruyordu. Hadis-i şerifte ne buyuruyordu Allahü Teala? Sen olmasaydın, sen olmasaydın alemleri yaratmazdın buyuruyordu. Yani canlar çok açık bir şekilde sistem ortada. Görebilene, okuyabilene. Zaten Enbiya suresi on sekizin başında ne buyuruyordu Allahü Teala? Biz hakkı batılın başına çarparız da onun beynini parçalar. Bir de bakarsın o batıl o anda yok olup gitmiştir. İşte ölmeden önce ölünüz diyerek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu batıl olan, bu zan olan rüyadan inşallah uyanarak asli varlığımızı, yani gerçekliğimizi fark etmemizi istiyordu. Bu da ancak ölmeden önce ölerek mümkün. Yani bir kişi zannından, vehmi bir benlikle kayıtlanmaktan, ben ve benim demekten ancak azade olarak bu mümkün olabiliyor. Ölen bir insanda arzu kalır mı? Ölen bir insanda istek kalır mı? Hırs kalır mı? Hedef kalır mı? Sadece ölen bir insanı hayal etmenizi istiyorum. Ve sonra da kendinizi koyarak onun yerine siz gerçekten ölü müsünüz? Ölmeye namzet misiniz? Yoksa sonuna kadar dipdiri bir şekilde ben ve benim diyerek alemde muhtarlık iddiasında mısınız? Sadece kendinize, içinize döneceksiniz, bu soruyu soracaksınız, o kadar. Ve cevap neyse aldığınız kendinizden, eğer kendinize uyanmak istiyorsanız, yani hakiki kendinize, bir an önce o vehmi olan, o zan olan, o batıl olan tarafınızı ve alemde seyrettiğiniz batıl olan tarafları inşallah elimine etme yoluna gideceksiniz. Ve ancak bu şekilde hak olan gelecek ve batıl olanın beyni parçalanacak. Ki zaten aslı itibariyle bir an için bile olsa biz asli varlığımızdan, o hakikatimizden, o an içre olan, sonsuz sınırsız, zamansız mekansız olan o hakikatimizden ayrılmadık. Biz burnumuzun ucundakini arıyoruz. Ve biz orada olduğumuz sürece, yani bu kayıtlı, zanlarla dolu örülmüş, belli equalizer'a tabi, o tarafımız olduğu sürece biz hiçbir şekilde o gerçekliği fark edemeyeceğiz. Yani bizler hakkı müşahede edemeyeceğiz. Ki İslam'ın şartı eşhedü en la ilahe illallah'la başlıyor. Yani alemde, yani algıladığımız alemde her veç Allah'tır ve ben bunun müşahedesi içindeyim diyemedikten sonra, bu idrak size gelmedikten sonra hakiki anlamda teslim olma durumu, o idrak, o yaşam sizde zaten açığa çıkmayacak. Ki burada da bitmiyor. Şahitliğin çünkü devamında ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu geliyor. Yani Hu'nun kulu ve Hu'nun Resulü olan Muhammed Aleyhisselam'a şahitlik etmen gerekiyor. Ve zaten hakikatinde o vahidiyet aynası olarak tanımladığımız, o toprak manası olarak tanımladığımız, o fakrımla övünürüm hadis-i şerifiyle beraber fakrını ilan eden Efendimizin hakikati, yani o hakikati Muhammedi, yani o Ahmediye makamı hakikatinde arşın altında. Evet, her veç onundur, yani Allah'ındır şeklinde yansıyor. Ve hakikatinde arşın altındaki alemlerde Muhammed'den gayrısı yok. Kafalar karışmasın. Her veçten görünen yüz, evet, şahitlik edilen Allah. Ama Allah zatı itibariyle hiçbir şekilde idrak edilemeyendir. Tanımsız olandır. Ehad olandır. Yani teklikle birliği lütfen karıştırmayalım diyerek inşallah yapmış olduğumuz bu okumamızı burada bitirmek istiyorum. İnşallah istifade edilen bir okuma olmuştur diyorum ve hepinizi canı gönülden, en derinlerimden, kendimden zerre kadar ayırmadan, ki bu zaten mümkün değil, çok çok seviyorum ve yorumlarınızı bekliyorum inşallah. Selametle kalın.